Merhaba arkadaşlar, Nefis Lezzet Durağı adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere artan keklerinizden böyle muhteşem, çok güzel bir kahvenin yanına muhteşem toplar yaptım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok şık ve çok lezzetli bir tarif bu tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İçine isterseniz bu şekilde fındıklı veya fındıksız da yapabilirsiniz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ben misafirlerime bu e, çikolatalı toplardan yapıyorum. Gerçekten çok beğeniliyor. Sizlerin de yapmasını tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi yapımına geçelim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir tabak kekim var arkadaşlar. Sade kek. Keklerimizi karıştırma kabına bu şekilde elimizle ufalayalım. İsterseniz rondodan da geçirebilirsiniz. Çok kolay ve pratik bir tarif arkadaşlar. Bu tarif gerçekten çok lezzetli oluyor. Sonrasında kekimizin miktarına göre süt ekleyelim. Kontrollü bir şekilde azar azar yoğurup ekleyelim arkadaşlar. Çok gelirse toparlanmaz, az gelirse de dağılır. O yüzden bu şekilde benim yaptığım gibi azar azar sütümüzü ekleyerek kıvamı yakalayalım. Sonrasında üzerine bir buçuk yemek kaşığı kakao ilave edelim. Karıştıralım. Yoğurmaya devam edelim. Kakao eklediğim için arkadaşlar biraz sertleşti. O yüzden birazcık daha süt ekledim. Elimle yoğurmaya devam ettim. Kıvam bu şekilde olacak arkadaşlar. Sonrasında içerisine iki yemek kaşığı ceviz ekledim arkadaşlar. Dövülmüş ceviz. iki yemek kaşığı Hindistan cevizi ekledim. bir yemek kaşığı dolusu fındık kreması ekledim. Hepsini karıştırıyorum arkadaşlar. Yoğurmaya devam ediyorum. Siz isterseniz fındık kreması yerine çikolata da ilave edebilirsiniz. Kahvaltılık çikolata.
Kıvam alan harcımızı yuvarlak bir şekilde elimizle şekillendirelim. Bu şekilde olacak. Bir kenara ayıralım arkadaşlar şekillendirdiğimiz toplarımızı. Harcımın yarısını bu şekilde devam ettim arkadaşlar. Yarısını da içerisine fındık koydum. Siz isterseniz hepsini bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz ortalarına fındık veya ceviz de koyabilirsiniz. Gerçekten o şekilde de çok güzel oluyor. Kalan harcımın içerisine bir tane fındık koyuyorum arkadaşlar. Üzerini kapatıyorum ve elimle yuvarlıyorum. Kalan harcımın devamını da bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde şekil alıyor. Kesinlikle zorlanmazsınız. Ortasında fındık olması gerçekten ayrı bir lezzet katıyor. Kahvelerin yanında çok güzel oluyor. Tatlı krizlerinizde de arkadaşlar gerçekten elinizin altında bu şekilde yapıp korsanız hem kekleriniz değerlenmiş olur. Hem de bu şekilde tatlı canınız istediğinde bir tane atarsınız ağzınıza, tatlı krizlerinize iyi gelir. Bu şekilde geri kalanını da içine fındık koyarak devam ettim arkadaşlar. Toplarımın hepsi bitti görmüş olduğunuz gibi. seksen gram kadar kalıp çikolata erittim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi toplarımı içerisine buluyorum. Sonrasında alüminyum koymuş olduğum tabağımın üzerine hepsini sıralıyorum. Çikolatam bitene kadar, toplar bitene kadar bu şekilde devam ediyorum.
Ben çikolatam bitene kadar devam ettim arkadaşlar. Bu şekilde toplarımın bir kısmını çikolataya buladım. Üzerlerine Antep fıstığıyla süsledim. Siz isterseniz başka bir şeyle de süsleyebilirsiniz veya süslemeyebilirsiniz. Buzdolabında çikolatalar donana kadar bekletelim arkadaşlar. Artan toplarımı da bu şekilde Hindistan cevizine buladım. Çikolata yerine bu şekilde Hindistan cevizine bulayıp da servis de edebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde biraz daha hafif oluyor. Gerçekten bu şekilde de çok güzel oluyor. Kahve yanı ikramlıklarım görmüş olduğunuz gibi dondu. Servis tabağına alalım. Bakın kesinlikle yapışma falan dağılma yok. Gerçekten çok güzel görünüyorlar ve çok lezzetli oldular. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, görüşlerinizi yazmayı lütfen unutmayın. Görüşlerinize geri dönmeye çalışıyorum. Videoların başından sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Sizlere de daha faydalı olmak adına izlemeniz gerekmektedir. Şimdi çikolata toplarımızın kıvamına bakalım arkadaşlar. Ortadan bu şekilde kesiyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki çeşit yapmıştık. Bu fındıklı olan gerçekten çok şık ve çok lezzetli görünüyor. Çok da kolay bir tarif görmüş olduğunuz gibi. Çok da lezzetli bir tarif. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten deneyen herkesin beğeneceğinden eminim. Bu da sade olan görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten çok lezzetli. Bunlar da artan Hindistan cevizi bulamış olduğum toplarım arkadaşlar. Bunlar da çok hafif ve çok lezzetli toplar oldular. Herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi günler.